4 aylık dönem için 50 kuruş bir fark veriliyor.
Edirne Süt Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Suiçmez açıklanan yeni çiğ süt fiyatını değerlendirerek 2 lira 80 kuruşa yükselen fiyatta üreticinin eline geçecek rakamın 2 lira 70 kuruş olduğunu, 4 ay geçerli olmak üzere 50 kuruş fark verildiğini, bunun da 30 kuruşluk destekle üreticiyi memnun ettiğini söyledi.
10-15 kuruş beklentilerimizin altında olmuştur bu fiyat ama bu açıklanan fiyat 4 aylık bir fiyat arkadaşlar. Verilen 50 kuruşluk fark zam 4 ay geçerli. Yani Nisan sonuna kadar. Geçtiğimiz yıl Kasım ayında yapılan toplantıda verilen zam bize 30 kuruştu. Ve bu 30 kuruş bir yıllık verildi. 4 aylık dönem için 50 kuruş bir fark veriliyor. Ve bizim istediğimiz neydi? Bugüne kadar hep bunu söyledik. Süt fiyatları, konseyin belirleyeceği, revize edeceği fiyatlar yıllık bazda değil, 6 aylık mümkünse 4 aylık yılda 3 defa, 3 periyotta değerlendirilsin. Bu isteğimiz de kabul edildi mi? Edildi. Bu Nisan ayında bu Ulusal Süt Konseyi, Gıda Komitesi, sanayiciler, üreticiler tekrar bir araya gelecek. Tekrar o günün şartlarında bu fiyatlar tekrar revize edilecek. Hiç kimsenin endişesi olmasın bu fiyatların geri geleceğinden yana. Öyle bir şey asla bizim bir endişemiz yok. Açıklanan fiyat bence bir belirsizliği ortaya yerden kaldırdı. Bakanlığın vermiş olduğu 30 kuruşluk destek çok iyi bir destek, çok yerinde bir destek. İki, bunun 4 aylık sonra tekrar konseyin tekrar bu fiyatları revize edecek olması da bu da çok iyi bir fiyat. Genel anlamda baktığımızda ben şahsen bir üretici olarak belki bu konuşmamdan birileri rahatsız olabilir. Asla siyaset yapmıyorum. Ben üreticiyim. Herkes buyursun gelsin, işletmeme de götürürüm. Ben bu sütün maliyetlerini de biliyorum. Çekilen sıkıntıları da biliyorum. Dediğim gibi bu 10-15 kuruş daha bir ileride olsaydı daha iyi olurdu. Daha memnun olurdu. Ama yok, bizim beklentilerimizi karşılamadı. Bana göre beklentilerimizin iki tanesini çok yerinde karşıladı. Bir, bakanlığın vermiş olduğu 30 kuruşluk desteğin tekrar altını çiziyorum. Böyle o kimisi şunu diyor, 40 kuruştan 30 kuruşa düşürüldü. Arkadaşlar bu 40 kuruşu bakanlık açıkladığında belirli sınırlıydı. 3 aylık bir dönem için açıkladı. O günkü şartlarda üreticiye bir destek olsun diye açıkladı. Normalinde bu süt teşvik primleri 10 kuruş. Bunu lütfen yani gözden kaçırın, açsınlar genelgeleri, çıkan yönetmeliklere bir baksınlar. Üretici 2.70, 30 kuruşla desteğe koyarsak üreticinin eline geçecek rakam destekle beraber 3 lira.
Suiçmez, karkas et kesim fiyatlarının da bugün itibariyle 2 lira arttırıldığını açıkladı.
Bugün itibariyle pazartesi, yani bugün 14 Aralık itibariyle karkas kesim fiyatlarında da 2 lira bir artış Sayın Bakanımız açıkladı.
Yani SSK'nın, Et ve Süt Kurumu'nun şu andaki kesim fiyatları gün itibariyle 2 lira artmıştır. Yani 34 liradan 36 liraya karkas et kesim fiyatları çıkarılmıştır. Az önce Edirne borsasında takip ediyorum buradan. Yani daha bunun açıklanmasıyla beraber paskül satış fiyatlarına da bir nebze olsun yansımıştır. Yani bunun önümüzdeki hafta, daha iyi önümüzdeki haftalarda da bu diğer bir iyi destekleme anlamına da bunu alabiliriz. 2 lira artış bu iyi olmuştur. Bu anlamda da Sayın Bakanımıza tekrar ben teşekkür ediyorum. Şunu da bir şey diyeyim ya, ilave yapabilirsiniz. Bu da önemli arkadaşlar.